Harika kokuyor, harika.
Hala gelmedi mi bizim Karagözlü Hacivat?
Vallahi 5 dakika içinde gelmezlerse açlıktan bayılacağım.
İsterseniz biz başlayalım Belgin Hanımcığım. Bizimkiler kesin yoğun bakımdadırlar. Çok geç kalırlar, çok.
Biraz daha bekleyelim. Hep beraber keyifle yeriz.
Hay hay Belgin Hanımcığım, hay hay.
Ya şef.
Şef bizi öldürecek biliyor musun?
Şampuan almaya gittik deriz. Negatiflerden bahsetme en azından bir süre için.
Tamam.
Oo, kokuları duyuyor musun oğlum?
Oğlum saatten haberin var mı senin? Dua et de boş tencerelerin kokusu olmasın bu.
Kıpırdama!
Memoli ödümü kopardın.
Esas sen benim ödümü kopardın. Ne işin var burada?
Şerbeden arıyor.
Ne arıyorsun?
Şerbeden. Komiser Kemal mumları falan yaktı. Şarabı açamadı bir türlü de. Sen de anahtarını yukarıda unutmuşsun.
Tribüşon onun adı, tribüşon.
Şerbeden işte.
Yahu şörbidon. Aman be, tribüşonun burada ne işi var? Tribüşon mutfakta olur.
Mutfağa baktım yoktu. Senin nereye ne koyacağım belli mi Allah aşkına? Buzdolabından bazen çorap çıktığı oluyor. Zaten lambalar da sönmüş, bir türlü bulamadım. Memoli. Ezildim ya.
Tamam. Bende tribüşon var, al. Bunu açarsın işte.
Hem siz nerede kaldınız ki?
Sana ne?
Açlıktan öldük.
Sana ne?
Memoli baksana. Mum, şarap filan. Şef yine büyük organizasyona girişmiş. Sakın romantik durumlar abartıyor olmasın. He?
Allah, doğru söylüyorsun ya. Hadi yukarı gidelim. Sırıtma sen de, sırıtma, yürü.
Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile avunmak istemeyiz böyle bir teselliyle.
Abla çok güzel.
Geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan o büyük kapıdan geçince başlayacak bitmeyen sükunlu gece. Gruba karşı bu son bahçelerde keyfince ya şevk içinde harap ol, ya aşk içinde gönül.
Çok güzel abla.
Ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, Şule giden bir gemi kalkar bu limandan.
Şef yine bütün Yahya Kemal külliyatını okuyacak galiba.
Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol.
Ondan sonra ben böyle o tarafa doğru koşturuyorum. Çocuklar bağırıyorlar. Aa bir baktım kedi içinmiş bunca gürültü. <laughs>
Tam arkalarından dolaştım. Adamların mermilerini saymışım tabii. Dayadım silahı alnlarına.
Şef sen tek silah iki adamın alnına nasıl dayadın ya?
Böyle silah bir tuttum havayı boş diye. Meğerse Memoli ben uyurken kurşunları geri koymuş. Bir patladı hemşire, nasıl korktu ya, nasıl korktu. Hastane birbirine girdi sonra, biliyor musunuz mu?
Bu arada ikimiz de kadın kılığındayız. Koskoca caddenin ortasında ben artık böyle o kadar gerçekçi kırıtmışım ki yoldan geçen adamlar bize laf atmaya başladılar. Ulan iki tane yan kesiciyi yakalayacağız diye az kalsın şehit oluyorduk. Hem de senin yüzünden.
Ama çok güzel olmuştun sen ya. Vallahi billahi. Ben sakalla filan hiç güzel olmadım.
Sonra Ayhan Işık tren istasyonunda mendilini çıkarıp bana veriyor. Ben trene binmişim. Penceredeyim. Tren kalkmak üzere. Bu mendili iyi sakla diyor. Çünkü onda benim gözyaşlarım gizli. Tren hareket etmeye başlıyor. Ama elimi bırakmıyor metrelerce. Tren hızlandıkça koşuyor, koşuyor, koşuyor benimle beraber. Ve peronun bitip toprağın başladığı yerde zar zor böyle koparcasına ayrılıyoruz. Meğerse o arada benim bluzumun delikleri onun ceketinin düğmelerine girmiş.
Aa.
Onu da beraber çekip alıyoruz.
Adam Memoli ile beni karı koca zannediyor tabii. İçeri girdik, saksıyı istedik. Ama altın kaplamalı, mobilyalara uysun diye. Bir de sizde Noel ağacı bulunur mu diye sorunca adam iyice
Ay.
Çok güzel oldu.
Fena değil, biraz zayıf görünüyor ama güzel güzel, evet.
Çok güzel. Çok
Abla, nasıl oldum abla?
Bu bir mucize. Çok güzel oldu. O gece makyajını da ben yapacağım.
Esat'tan.
Tabii.
Saçları da ben yaparım.
Çok güzel oldu, çok güzel.
Esat'tan güzel oldum mu abla?
Aa, koş bak bakalım aynaya, kendin karar ver. Gel, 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 gel.
Çok sağ olun. Zahmet verdim size.
Rica ederim. Çok güzel oldu.
Sağ olun. Rica ederim. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Baba, dinle bak. Duyuyor musun? Bu davullar Zeyno'nun için. Zeyno'nun düğünü için çalıyor. Seni benden alan bu dava, bu savaş bitiyor baba. Keşke bu gece burada olaydın. Olaydın da küçük kızını gelinlikler içinde göreydin. Keşke burada olaydın. Seni o kadar özlüyorum ki. O kadar özlüyorum ki.
Nasıl olmuş Zeynep? Beğendin mi?
Çok güzel olmuş abla. Hepinizin eline sağlık.
Ne oldu yine? Niye ağladın şimdi?
Ben bu elbiseyi giyemem abla.
Nedenmiş o?
Yok, Zeyno'ya yakışmaz böyle şeyler.
Saçmalama. Bal gibi yakıştı işte. Sil çabuk gözyaşlarını. Hem ben bıktım artık senin bu pes etmelerinden. Şimdi son bir kez karar ver. Benimle birlikte hala hayattan intikam almak istiyor musun? Yoksa şimdi hemen binelim otobüse götüreyim seni köyüne. Bir karar ver artık.
Abla. Ya bu ayakkabılar da çok sıktı. Ben ne giyeceğim ayağıma?
İstanbul'un bütün ayakkabıları seni bekliyor güzelim. Ağlama. Ağlama lütfen.
Yine başladığımız yere döndük.
Sen öyle zannet.
Yine aklından ne geçiyor kim bilir.
Gidip şu deliği bulacağız.
Uğur Bey duydun. Adam deli. Bizimle konuşur mu hiç?
Ne güzel işte. Biz de deliyiz. Güzel güzel anlaşırız.
Esat'tan yakıştı mı?
Şahane oldu, şahane.
Bana daha çok yakışırdı ama.
Bence de kumaş işe yaradı.
Evet, evet. Kumaşın parasını ödeyeceğiz. O kadar uğraştınız. Çok teşekkür ederim. Ama kumaş çok değerliydi.
Olur mu öyle şey? Vallahi alamam. Biraz daha dursa güveler yiyecekti zaten. Bir işe yaradı ne güzel.
Doğru.
Cüzdanım nerede benim?
Olur mu canım, hiç öyle şey olur mu?
Çocuklar gelmiş.
Yanlış anladınız.
Çok geç oldu.
Yanlış anladınız. Yanlış anladınız.
Bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Para... Ne oldu bunlara?
Abla ne verdin bana ya? Korktular tabii.
Genco Bey'in verdiği silah. Ben bunu tamamen unutmuştum.
Artık bir daha hayatta gelmezler biliyor musun?
Çok ayıp oldu. O kadar da uğraştılar. Nereden çıkarttık bu silahı şimdi?
Nereden bileyim abla?
Böyle dik duracaksın bak Zeynep, dik. O kadar da değil merasim taburunda gibi. Kambur durma yeter. Aferin. Burnun biraz havada olacak. Tavana bakma. Burun dedim sadece.
Aman abla Allah aşkına nasıl sadece burnumu kaldırayım tavana? Tavşan mıyım ben?
Böyle gözlerini süzersen, utangaç gibi bakarsan, başın da biraz yana eğersen, bak burun havaya doğru görünür. <laughs> Gördün mü? Utangaç ama havalı.
Abla Allah aşkına fotoğrafı çektiriyoruz, balayına mı gidiyoruz anlamadım ben ya.
İkisi de aynı şey aslında.
Abla abla. Bak salona girerken ben bütün bunları aklımda nasıl tutacağım?
Tutarsın tutarsın. Tamam. Şimdi farz et ki ben Memoli'yim.
Kim?
Tamam tamam, başka biriyim. Gel gir koluma. Gel. Tamam. Tamam. Dik dur. Burun yukarıda. Aferin. Şimdi içeri giriyoruz. Girişte hemen emniyet müdürü bizi karşılıyor. Ben önce elimi uzatıyorum. Memoli'yim ya ben.
Ya abla başkası ol ya, Memoli olma ya.
Tamam. O akşama kadar sana başka bir kavalye bulacağım, söz.
Tamam.
Evet, şimdi ben el sıkıştıktan sonra seni tanıştırıyorum. Şimdi ben emniyet müdürünün yerine geçiyorum. Sen ne yapıyorsun anlat.
Baş müdürüm nasılsın? Hızz.
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Adamın kolunu çıkar eline ver de olsun bitsin.
<laughs> Aman abla ne bileyim ben ya.
Hayret bir şeysin yani.
Bu kadar zor olduğunu bilseydim sevinmezdim ben o kadar ya. Of.
Zor filan değil. Bir kere öğreneceksin, bir daha unutmayacaksın.
Ma.
Hadi dik dur şimdi. Uzat elini sıkmak. Sıkmak için değil, öptürmek için uzat böyle.
Baş müdüre elimi mi öptüreceğim? Yok abla sen delirdin galiba, ben bir çay koyayım.
Gel buraya çay güzeli.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Var mı bir gariplik?
Hayır komiserim, her şey yolunda.
Nasıl, bizimkiler çıkmadılar mı dışarıya?
Hayır komiserim.
Emin misiniz?
Eminiz komiserim.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim. Bizim görevimiz şimdilik burada devam ediyor. Yarından sonra başka bir ekip gelecekmiş.
Peki, iyi görevler.
Sağ olun komiserim.
Her şey normal gidiyor vallahi. Bugün normal bitsin vallahi kurban keseceğim ha.
Zeynep, o kadar kollarını böyle böyle sallama yürürken. Yavaş yürü. Yavaş yavaş böyle. Hiçbir hanımefendinin acelesi yoktur, unutma.
Ya hanımefendinin acil tuvalete yetişmesi gerekiyorsa o zaman ne olacak abla?
Ne şeker oldun biliyor musun sen? Dur, buldum.
Ne yapıyorsun abla?
Al işte.
Aa, ne o abla?
Kitap, al bakalım.
Tamam kitap da orada mı yazıyor benim nasıl yürüyeceğim?
Hayır, bunu başına koyacaksın, öyle yürüyeceksin.
Ne? Aman Allah Allah, çok ağır abla bu.
Kitabı başından düşürmeden yürüyeceksin. Öyle çalışırsan tam istediğim gibi olacak.
İyi de abla ben böyle girersem eğer baloya herkes bana güler.
Öyle girmeyeceksin baloya, alışman için.
Ha ben de sandım ki kapı çalıyor.
Hadi git bak.
Böyle mi?
Tabii, aynen böyle. Kapıya kadar böyle gideceksin. Bakalım düşürmeden yürüyebilecek misin?
Geliyorum, dur patlama.
Nasıl biliyorum ama? Nasıl biliyorum? Yine açtılar başlarına bir bela. Yine kırdıracaklar bana kapıyı. Çilingir bile kafa buluyor benle be.
Çok güzel, aferin.
Patlama geldim. Patlama geldim gel. Ah, aman abla düştü. Ne yapacağım şimdi ben?
Koy tekrar.
Ha tamam.
Evet.
Geldim geldim.
Sakin ol, yavaş yavaş.
Patlama geldim.
Yavaş yavaş, aferin.
Zeynep! Belgin abla! Yine ne sürpriz hazırladınız bana? Belgin abla! Hı?
Memoli?
Zeynep?
Ne bakıyorsun?
Ha?
Ne bakıyorsun dedim. Aman al işte düştü.
Zeynep. Zeynep. Aa, sen misin Memoli, hoş geldin.
Belgin abla, sana bu soruyu sormaktan sıkıldım ama son bir kez ısrarla soruyorum. Belgin abla ne oluyor burada?
Belgin abla bana yürüme dersleri veriyor.
Niye? Sen bilmiyor musun yürümeyi? Ben 2 yaşındayken öğrendim mesela.
Aman Memoli, öyle değil. Güzel yürümeyi, hanımefendi gibi yürümeyi öğretiyorum.
Ne gibi yürümeyi?
Hanımefendi gibi. Hadi gel içeri, kapıda kalma.
Gel.
Siz önden buyurun hanımefendi.
Sağ olasın Memoli Bey.
Ablacığım bak sana saygım sonsuz ama bu köylü kızı sonunda seni de kendine benzetti.
Nedenmiş o?
Ne bu hali?
Aa, ona tuvalet diktirdik.
Ne?
Güzel olmuş değil mi?
Güzel olmuş değil mi? Beğendi mi?
Ablacığım bak bundan geçtim, senin için üzülmeye başladım. Deliyle deli oluyorsun.
Memoli ne biçim konuşuyorsun sen öyle benimle?
Beğenmedin.
Ama abla.
Sen beğenmedin değil mi?
Aa.
Sen beğenmedin.
Beğendim ama çok yazık olacak bunu diktirdiğinize çünkü seni bu kıyafetle kimse göremeyecek.
Baloya ben de geliyorum ya.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyor.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Bak köylü güzeli.
Ne?
Aa, köylü güzeli.
Belgin abla lütfen. İşler iyice karıştı. Bir sürü ipucu elde etmeye başlıyoruz. Hem kralla ilgili hem Hasan Ağa ile ilgili. Dolayısıyla kocanı yakalamamıza çok az kaldı.
Hep aynı şeyleri söylüyorsun ya. İşler çok karıştı Zeynep. Evden dışarı çıkma Zeynep. Tehlikedesin Zeynep. Sonuç?
Aç bakalım camı gör sonucu.
Asıl var ya onlar benden korksunlar.
Yine başladın keçiğin adına değil mi?
Memoli, Zeynep haklı. Burada böyle eli kolu bağlı oturmaktan sıkılıyor. Ne yapsın kız? Memoli, sigara içme lütfen.
Oldu.
Burada sigara içmek yasak.
Bak ne güzel geldim seni eğlendiriyorum işte. Daha ne istiyorsun? Böyle otur evinde uslu uslu. Az kaldı. Söz yakalayacağız yılanını.
Az kalmışmış. Siz bana bıraksaydınız o yılanı ben çoktan yakalamıştım ama senin o keçiğin adın var ya. Keçiğin adın.
Benim keçiğin adım var. Ben de keçi. Abla şunun söylediğine bak keçiye.
Memoli.
Ben de keçiğin adı var diyor ya.
Sakin ol.
O...
Sakin ol Memoli.
Abla sen söyle ona.
Aa.
Ben de artık daha fazla dayanacak güç kalmadı. Gitsin ya yakalasın o yılanı ya da beni salsın bıraksın ben yakalayayım.
Ablacığım söyle o bana ayak bağı olmasa ben onu çoktan köyüne salıvereceğim zaten.
Abla sorar mısın ona kim kime ayak bağıymış acaba?
Ablacığım televizyonlara çıkıp Memoli'nin nişanlısıyım diye bağıran ben değilim herhalde.
Sen var ya, sen var ya sen.
Yeter. Ay bayılacağım şimdi, başım döndü. Bıktım sizin bu kavganızdan. Ben bıktım, siz bıkmadınız.
Ama ablacığım bak
Sus
Asıl sen.
bak.
Memoli. Zeynep sus. Tamam. Yiyin birbirinizi, hiç karışmıyorum. Birbirinizi yemekten vazgeçtiğiniz anda bana haber verirsiniz. Ben mutfağa çay demlemeye gidiyorum.
Kim ne derse desin aşk için, önce hoş sonra boş gelir. Her seferinde canım yanar, aşk bana yalan gelir. Doğrusunu sence kim bilir? Aşk nedir, nerededir? İnanmaktır diyorsan bana, zor gelir, zor gelir. Başrolde çoğu zaman bir kadın,
Memoli hadi.
Başak daha yemeğim bitmedi.
Hadi gel, hadi.
Aman be Başak.
bir erkek adım adım. Dünyanın kanunu besbelli, söyler hep aynı Aynı şeyi kim ne derse desin aşk için. Önce
Belgin Hanımcığım, bu dansı lütfeder misiniz bana?
Kurtuluş yok galiba.
Abla ya beni yalnız bırakma ne olur.
Berk, oğlum dansa kaldırsana Zeynep ablanı.
Abla niye hatırlatıyorsun ya?
Tamam doydum Belgin teyze.
Sonunda.
Hadi dans edelim bebek.
Nerededir? İnanmaktır diyorsan bana zor gelir, çok zor gelir. Başrolde çoğu zaman bir kadın.
Yapma ya!
Peşinde bir erkek adım adım.
Memoli nereye bakıyorsun? Memoli nereye bakıyorsun?
Cem'e bakıyorum. Yalnız kaldı ya çocuk, yazık.
O kız duraktaki kız mı?
Başak ne diyeceğim? Gidip Cem'le dans etsene biraz.
Ne? Ben yıllardır bu anı bekliyordum.
Bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Ne oluyor Zeynep? Ne oluyorsun Berk? Doğru dürüst dans etsene.
Yavaş dedim sana, yavaş dedim.
Berk yapma oğlum, ayıp oluyor.
Dans ediyorum Belgin teyze, bir şey yapmıyorum ki ya.
Aferin Berk, devam et.
Sen önüne baksana.
Kemal'cim, müsaadenizle.
Yavaş.
Aferin, devam et.
Onur duyarım efendim.
Her seferinde canım yanar. Aşk bana.
Komiserim! Komiserim kurtarın beni!
Berk neler yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun bakayım? Aa, hadi bakayım git masana çabuk, hadi git.
Baş üstüne komiserim.
Önce hoş, sonra boş gelir. Her seferinde canım yanar. Aşk bana yalan gelir. Her seferinde canım yanar.
Derya Hanım.
Git başımdan. Git başımdan dedim.
Lütfen müsaade edin. Bu konuda konuşmam lazım.
Söyle bakalım öteki soytarı nerede? Aa, yoksa bu yeni bir oyun mu ha?
Bakın ben sizinle tanışmayı çok istiyordum. Oyunu bu yüzden oynadık.
Birincisi, bir daha bana sakın siz deme.
Peki.
İkincisi, eğer bir kadınla tanışmak istiyorsan gider tanışırsın. Böyle oyunlara hiç gerek yok.
Peki.
Üçüncüsü, beni dansa kaldırmak isteyen bir sürü insan olabilir. Bu yüzden elini çabuk tut.
Peki. He? Sen, benimle dans.
Hadi. Hadi.
Dünyanın kanunu besbelli. Söyler hep aynı şeyi, aynı şeyi. Kim ne derse desin aşk için. Önce hoş, sonra boş gelir. Her seferinde canım yanar.
Ha.
Ne güzel dans ediyorsunuz başkomiserim.
Öyle ama bakana kaptırdık Belgin Hanım'ı.
Daha gece uzun başkomiserim. Daha çok dans edeceğiz.
Sen geldikten sonra Memoli çok değişti.
Nasıl yani?
Ne bileyim yani sanki gülmeyi yeniden öğrendi.
Yok komiserim, o benimle dalga geçiyordur. Onun için gülüyordur. Yoksa...
<laughs> Yo, hiç de öyle değil Zeynep. Adın geçtiğinde gülüyor. Bizden hep gizlemeye çalışıyor ama gözlerinin içi gülüyor.
Nasıl yani?
Anlamadın mı Zeynep? <laughs> Bu kadar saf mısın? <laughs> Yok yok, bunun adı başka bir şey.
Ne?
Aşk.
Ne?
Aşk?
Belgin Hanımcığım, efendim bu rüya gibi bir şey biliyor musunuz?
İltifatınıza teşekkürler efendim.
Sayın Bakanım, Belgin Hanım'la biraz da ben dans edebilir miyim acaba?
Memoli.
Hem de komiser Başak sizinle dans etmek için can atıyor. Değil mi Başak'cığım?
Öyle mi? Memnuniyetle.
Memoli, Başak çok kızdı galiba.
Abla nasıl olsa biraz sonra gelir çeker kolumdan benim.
Memoli, bu gece seninle iftihar ettim biliyorsun değil mi?
Sağ ol abla.
Ama en çok da Zeynep duygulandı biliyor musun?
Ne?
Ne? Daha ne kadar gizleyeceğini zannediyorsun?
Neyi abla?
Ah, ikinizde de öyle bir keçi inadı var ki. Oysa
Oysa ne?
o kadar güzel bir çift olurdunuz ki.
Çift mi?
Çift ya. Aa, Kemal Bey, birbirimizi nasıl da kaybettik?
Oo, Belgin Hanım, elbette.
Bir şey konuşacağım sizinle, gelir misiniz?
Belgin abla nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsunuz? Dans etmeyecek miyiz? Ya herkes bize bakıyor, rezil olduk ya. Ya dans edelim ya da gidip oturalım. Ben yarın köye dönüyorum zaten.
Onu demiyorum, dans ederken yani.
<laughs> Ben şey sandım. Yok, neden şeyim ki sen benim böyle belime sarılıyorsun, ne güzel.
Demek dönüyorsun ha köylü kızı.
Ne sana yük olmak istiyorum ne de Belgin ablaya. Burada yapacak başka bir şeyim kalmadı benim.
Doğru. Sayende bütün hırsızlar, katiller de yakalandı. Sen sıkılırsın şimdi şehirde.
Yine aynı şeyi yapıyorsun ya.
Ne yapıyorum?
Benimle dalga geçiyorsun.
Ya sen bana ilk günden beri ne yapıyorsun?
Ben sana ne yaptım?
İşkence yapıyorsun.
Aa, yapmıyorum ben sana işkence falan.
Yapıyorsun.
Yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Yapmıyor.
Yine başladık ya. Gel.
Belki de öyle olması gerekiyor Memoli.
Nasıl?
Yani ne bileyim işte. Biz seninle çok ayrıyız. Yolumuz ayrı. Davamız ayrı. Hikayemiz ayrı.
Tam tersi köylü kızı. Aslında ikimiz de o kadar aynıyız ki.
Aynı mı?
İkimizin de hayatı tam bir yılan hikayesi işte.
Yılan hikayesi mi?
Her şey karma karışık, her şey belirsiz. Hayat sanki kahkahalarla kafa buluyor bizde. Ne zaman yağmur yağsa bir tentenin altına giriyorum. Yağmurdan kaçmak için. İçerideki mutlu insanların hayatlarını kıskanarak izliyorum. Keşke diyorum, keşke benim de hayatım onlara benzese. Sonra kafamı uzatıyorum altından. Yağmur bu sefer daha hızlı yağmaya başlıyor bardaktan boşanırcasına. Sanki birileri benimle dalga geçiyor. Sanki birileri çelme takıyor düşeyim diye. Sonra alay etsinler benimle diye.
Demek ki sana da bir Memoli lazım.
Ne?
Ben her düştüğümde sen kaldırıyorsun ya. <laughs> Sana da öyle biri lazım.
Beni tekrar ayağa kaldıracak bir neden lazım sadece. Bir neden.
Dilerim o nedeni bir an önce bulursun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.